Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili yengeç burçlarına ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşları Nisan iki bin yirmi bir ayında neler bekliyor onun açılımını yapacağız. Ama o açılıma geçmeden önce sizlerle paylaşmak istediğim bir konu vardı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben hem aylık açılım yapıyorum hem haftalık açılım yapıyorum. E, arada dilek açılımları yapıyorum ve bunun yanı sıra ben de özel danışmanlık veriyorum ve hepsine artık yetişemez oldum sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı haftalık açılımlarıma artık ara vereceğim. Hatta onları hiç yapmamayı düşünüyorum. Sadece aylık açılımlarım devam edecek, dilek açılımlarım devam edecek. Bir de arkadaşlar benim ilk başladığım zaman farklı açılımlar yapma niyetim de vardı. Sadece dilek açılımı değil, onun gibi özel konularla alakalı da açılımlar yapmak istiyordum ama hiç buna fırsatım olmadı. İnşallah şimdi onlara da vakit ayırabileceğim diye düşünüyorum. Aylık açılımlarımı bildiğiniz gibi sadece altı karttan yapıyordum. Özet şeklindeydi. Haftalıklar daha ayrıntılıydı. Artık aylığı ayrıntılı bir şekilde açacağım. Bu haftalıkların olmamasını bu şekilde telafi etmeye çalışacağım arkadaşlar. Böyle bir açıklama yaptıktan sonra şimdi normal açılımıma geçiyorum ve işte başlıyoruz sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar. Ek kartlarım her zamanki gibi yine olacak. Ee, şu an mesela iş alanında öyle bir ihtiyaç var gibi duruyor. Çünkü bakalım. Evet sevgili arkadaşlar ve buna yönelik de zaten belirleyici kartlarınız da çıktı. Belirleyici kartlarınız sevgili yengeç burçları işinize yönelik çıktı. İş değiştirme gibi gerçekten, çünkü böyle genel olarak bakacağım size şunu söyleyeyim. Yani bu kartlar çünkü gerçekten birleştiricili çıktığı için genel derken onu kastettim. Arkadaşlar bu ay maalesef işinizde bazılarınız tabii şimdi hepinizde de bu olacak diye bir şey yok. Bildiğiniz gibi hani genele baktığım için. Şimdi şöyle söyleyeyim, bazılarınız için arkadaşlar gerçekten bu ay işinizde kendinizi mutsuz hissedeceğiniz bir ay olacak. Yani e, hak etmediğiniz şeylerle karşılaştığınızı düşüneceksiniz. Emeğinizin karşılığını alamadığınızı düşüneceksiniz. Size verilmiş olan paranın, e, çalışmalarınızın karşılığı olmadığını düşüneceksiniz. Çünkü gerçekten oradakini oraya, oradakini oraya verip bir şekilde dengeyi tutturmaya çalışıyorsunuz. Ama tam anlamıyla e, hak ettiğinizi alamıyorsunuz ve kendinizi gerçekten buradaki gibi küskün ve e, Dipte hissedeceksiniz arkadaşlar. Moralen gerçekten hem kendinizi fiziken yorgun, yorulmuş, bezmiş, hem de e, ruhsal olarak da gerçekten bezgin, yorgun hissedeceksiniz arkadaşlar ve memnuniyetsizlik var. İş değişti. Buradaki kart da bunu zaten e, destekledi. Yalnız şunu söyleyeyim. Hiç mi işinizde olumlu şeyler yok? Tabii ki var. Ama şöyle ki siz bu yaşayacağınız sıkıntılarla olumlu yönlerini bile görmeyeceksiniz işinizin ve sadece olumsuza odaklanacaksınız. Ve iş değiştirme isteğiniz olacak sevgili arkadaşlar. Belirleyici kartınızda da bu çıktı. Burada iş kartınızda da bu çıktı. Yola bakıyorsunuz, yola bakıyor olacaksınız. Bu ne demektir? İşinizi değiştirmek, başka bir iş bakınmaya başlayacaksınız. Bilinçaltınızda bir yerde, hep aklınızın bir köşesinde farklı, daha iyi bir iş bulduğunuz anda var olan işinizi terk etmek isteği olacak ve buna göre davranacaksınız arkadaşlar. Bazılarınız e, işle alakalı şehir de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir taşınma da söz konusu olabilir. Bir yol konusu gelecek ortaya arkadaşlar. E, peki buna şimdi bir çekiş e, çekeceğim. Hani bakalım bir e, bu bu belirleyici kartı da hemen açıklayayım arkadaşlar. Bu da e, başını alıp gitme, bir şeyleri değiştirme, taşınma, e, evden çıkma, şehirden çıkma, işten, e, ülkeden. Ama gideceğiniz yerde sizi kolay şeylerin beklemediğinin bilincinde olmayı anlatır bu kart. Orada da karşınıza bir takım zorlukların çıkacağını bildiğiniz için biraz kafanız karışık ve iki şık arasında kalma da çıkmıştı. Bunun sebebi de arkadaşlar e, gitmek mi daha iyi yoksa kalmak mı daha iyi? Bir şeyleri değiştirmek mi yoksa eskiyi devam ettirmek mi? Bunların e, düşünürken bir kararsızlık yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu ay için bu şekil çıkıyor ve bakın önemli olan da gerçekten burada yine parasızlık çıktı. E, parasal olarak emeğinizin karşılığını alamamanız sizi üzüyor olacak bu ay. Ama sonrasında arkadaşlar güzel şeyler olacak, gelişmeler olumluya dönüşecek ve bu kart mucizeyi anlatan bir karttır arkadaşlar. Bunun e, mucizevi bir şekilde, gerçekten hiç ummadığınız bir şekilde bu sorunlarınızdan kurtulacaksınız arkadaşlar ve önünüze birdenbire bir yol çıkacak, birdenbire bir fırsat çıkacak arkadaşlar ve güzel bir şeyler oluşacak. Ama bunlar nasıl olacak? Şu an bunları göremiyorsunuz ve haberiniz de yok arkadaşlar. Bu gerçekten birdenbire oluşacak bir güzellik olacak. Ama bu durumunuzda bilin ki güzel e, gelişmeler olacak ve önünüze çok güzel bir yol çıkacak. Güzel bir fırsat çıkacak arkadaşlar.
Peki duygusal hayatınız, bakın iş hayatınız böyle çıkmasına rağmen duygusal hayatınızda kendinizi güçlü, huzurlu, mutlu hissedeceksiniz. Aile içi güzel saadet var, huzur var arkadaşlar. Ve dizginler elinizde, kontrol sizde olacak ve kendinizi gerçekten e, güzel bir şekilde ifade ediyor olacaksınız ve karşılık da göreceksiniz arkadaşlar. Tamamıyla ipler sizin elinizde olacak arkadaşlar. Bu ay arzu ettiğiniz şekilde aile içi olsun, e, sevdiğiniz insanla olsun, güzel gelişmelere şahit olacaksınız. Güzel bir takım olaylar olacak ve hep söz sizde olacak arkadaşlar. Gerçekten istediğiniz şekilde gelişmeler oluşacak. Bir de e, gerçekten arkadaşlar yolla alakalı bir takım mevzular da ortaya gelebilir bu ay. Yolda e, bazılarınızda gerçek anlamda da bir yolu göstereceği gibi bu kartın, bazılarınızdaysa arkadaşlar yeni projelere başlayacaksınız. Eşinizle ya da ailenizle beraber oturup yeni kararlar alıp bir şeylere başlayacaksınız. Bu bazen evde yapılacak bir tadilat bile olabilir ama güzel, böyle kalıcı, sizi de mutlu edecek bir şeyleri. Çünkü yapacağınız şey de sonuçta bu sizin duygusal hayatınız olduğu için sizi mutlu edecek bir şeyler olacak arkadaşlar. Ama küçük değil, gerçekten sizi çok mutlu edip huzurlu kılacak bir takım gelişmeler olacak. Sevgili arkadaşlar, ilişkilerinizde e, herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sorun yok. Gerçekten çok güzel çıktı. Buna bir kart daha çeksem mi diye düşünüyorum ama çekmeyeceğim. Çünkü o kadar güzel çıktı ki olumsuz bir kartın çıkmasını istemiyorum arkadaşlar. Ve bu aynı zamanda duygusal hayatınızın bu şekilde çıkması aslında iş hayatınızdaki sıkıntıların da o kadar da sizi etkilemeyeceğini, aileden alacağınız ya da eşinizden, partnerinizden alacağınız destekle zaten bunu çok güzel aşacağınızı da gösteriyor sevgili arkadaşlar. Peki gelelim sağlığınıza. Sağlık konusunda arkadaşlar bir karar vermeniz gerekiyor. Bir mevzuda eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz kendinizi ve bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Bir karar vermeniz gerekiyor. Ama vereceğiniz bu kararla, bu kararı vereceksiniz arkadaşlar. Hem de bayağı bir düşünerek vereceksiniz. Çünkü bu çok zekice, akıllıca hareket eden bir insanı gösterir. Ve e, üçüncü adımda, birinci adımda, üçüncü adımı hesaplayan bir kişiyi gösterir. Tesadüflere yer yoktur. Mantıklı bir kişidir. Oturup e, sağlığınızla alakalı gerçekten yapmanız gereken en doğru kararın ne olacağını, size en çok ne fayda getirecek o şıkkı seçeceksiniz arkadaşlar. Ve gerçekten onun sonucunda da çok güzel bir kutlama var.
En doğru kararı vereceksiniz. Bu kararsızlığınız kısa sürecek. Bu kararsızlığın sonucunda vereceğiniz karar sizin sağlığınız için en doğru karar olacak. Ve bundan kesinlikle pişmanlık duymayacaksınız arkadaşlar. Ve zafer sizden yana olacak. Zafer çünkü e, kılıç ası mücadelemizi gösterir kılıç destesi. Ve bu asıysa zaten o mücadelenin üzerinden başarıyla geleceğimizi, hakkını vereceğimizi ve zaferin bizden yana olacağını gösteriyor. Arkadaşlar bu düşünüp vereceğiniz karar sizin gerçekten sağlığınız için güzel bir karar olacak. Evet sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar. Lütfen e, güneş burcu yengeç olan arkadaşlar yükselen burcunuzu da izlemeyi ihmal etmeyin. Yeni videolarımda tekrardan görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın demeden önce şöyle bir açıklama tekrardan yapayım. Aylık açılımlarım devam edecek. Dilek açılımlarımla arada başka açılımlarım da olacak. Onları da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Ve hoşça kalın.